Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. Bu videoda kenarortay teoremini ispatlayacağız. Kenarortay teoremi bize ne diyor? Ee, A kenarına ait e, kenarortayı çizdik burada. Tabii hepsi için geçerli simetrik olarak. Herhangi bir kenarortay sonuçta bu. Bu kenarortay uzunluğunun karesinin iki katı artı e, hangi kenarın ortasıysa, e, hangi kenarı ortalıyorsa onun karesi bölü iki eşittir diğer kenarların kareleri toplamı şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi ispata geçelim. A noktasından dikiniyorum. Evet. Dik indik. Şimdi burada oluşan şu mesafeye ben x diyeyim. Buraya şurası a bölü ikidir. Burası da a bölü iki eksi x olur. Şurası da h olsun. Şu noktaya da biz h diyelim. Kestiği noktaya. Evet, şimdi e, A B H üçgeninde A B H üçgeninde C kare eşittir H kare artı A bölü iki eksi x'in karesi yazabilirim. A H C üçgeninde de A H C üçgeninde de B kare eşittir H kare artı x artı A bölü ikinin karesi yazabilirim. Formülün bir tarafı zaten kare artı c kare. Bunları toplayalım. Taraf tarafa toplarsak ne olur? Şuradan sol alttan başlıyorum. B kare artı c kare sol taraf. Sağ taraf iki h kare artı a bölü iki eksi x'in karesi artı x artı a bölü ikinin karesi olur. Şimdi bunları tekrar açalım. iki h kare a kare bölü dört artı ikincinin karesi x kare eksi iki çarpı a bölü iki çarpı x. Diğer parantez kareyi açıyorum. X kare artı a kare bölü dört artı iki çarpı x çarpı a bölü iki olur. Şimdi toparlayacak olursak, şimdi şuradan A H K üçgeninden h kare artı x karenin V A'nın karesi olduğunu görüyorum. O zaman iki h kare artı bir x kare de burada, bir x kare de burada. H kare artı x kare V A'nın karesi ise iki h kare artı iki x kare iki V A'nın karesi olur. Onu yazalım. A kare bölü dört şurada var ve burada var. Bunları toplarsam a kare bölü iki olur. Şurası eksi ax yapar işaretiyle beraber. Eksi ax. Burası da artı ax yapar. Bunlar birbirini götürür. Bunlar da gitti. Evet, şu an ifadeyi çıkarmış olduk. B kare artı C kare. Benim ispat etmeye çalıştığım gibi iki V A'nın karesi artı A kare bölü iki olarak ispatlamış olduk başta verildiği gibi. Yani ispat tamamdır.